Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere HP Smart Tank 515 yazıcı kurulumu nasıl yapılır bunu anlatacağım. İlk olarak yazıcımızın bağlantılarını gerçekleştirdikten sonra bilgisayarınızdan herhangi bir internet tarayıcısı açalım. Google'a HP Smart Tank 515 yazarak aratalım. Çıkan sonuçlar içerisinde hp.com sayfasına giriş gerçekleştirelim. Açılan sayfanın üst kısmında yer alan destek bölümünden yazılım ve sürücüler bölümüne giriş yapalım. Bu sayfada yazıcı bölümünü seçtikten sonra ürününüzün adını girin bölümüne HP Smart Tank 515 yazalım. Çıkan sürücü ürün yükleme yazılımı bölümünde yer alan yükle butonuna basalım. Açılan sayfada al butonuna basalım. Sayfa sizleri Microsoft Store uygulamasına yönlendirecektir. Store uygulaması üzerinde açılan HP Smart için yükle butonuna basalım. Yükleme işlemi bittikten sonra karşınıza açılan HP Smart uygulaması içerisinde yazıcı ekle butonuna basalım. Yazıcı arama işleminden sonra kullanmış olduğunuz yazıcı, yazıcılar listesinde görüntülenecektir. Kur butonuna basarak devam edelim. Açılan kurulum sayfasında devam butonuna basalım. Açılan yazıcıyı Wi-Fi ağına bağla sayfası içerisinde listeden bir Wi-Fi ağı seçin bölümünde kendi modeminizin kablosuz ağ adını bularak seçelim. Bu Wi-Fi ağı için parolayı girin bölümüne ise kablosuz ağınızın şifresini yazarak devam butonuna basalım. Ağ bağlanma işleminin tamamlanmasını bekleyelim. Karşınıza yazıcı Wi-Fi ağına bağlandı sayfası açıldığında devam butonuna basalım. Bağlı baskı hizmetleri sayfasını devam et butonuna basarak geçelim. Açılan yazıcınızı kaydetmek için bir HP hesabı oluşturun veya mevcut HP hesabınıza oturum açın sayfasında isterseniz oturum açabilir, hesap oluşturabilir veya garanti ve hesap etkinleştirme işlemini atlayın butonuna basarak bu işlemleri daha sonra gerçekleştirebilirsiniz. Yazıcı güncelleştirmeleri sayfası içerisinde otomatik güncelleştirme bölümünü seçerek uygula butonuna basalım.
Açılan cihazları kullanarak baskı alın sayfasında bağlantı gönder diyerek bir bağlantı gönderebilir veya bağlantı göndermeyi atla diyerek bu sayfayı geçebilirsiniz. Son olarak kurulum tamamlandı, haydi baskı alın sayfası açılacaktır. Yazdır butonuna basarak bir çıktı alabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.